Malatya'da boş bir arazide çanta içerisinde yeni doğmuş bebek cesedi bulundu. Kan donduran olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Kaynarca Mahallesi Hatunsuyu Caddesi üzerinde meydana geldi. Davulculuk yapan Habib D isimli şahıs evlerine çok yakın bir bölgedeki boş bir araziye bırakılmış siyah bir çanta fark etti. Çantayı açan şahıs kanlı bebek elini görünce durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler çevrede inceleme yaparken sağlık ekipleri de yaptıkları kontrolde cesedin erkek bir bebeğe ait olduğunu ve hayatını kaybettiğini belirledi. Yeni doğmuş bebeğin cansız bedeni Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekiplerinin yaptığı inceleme sonrası Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Polis ekipleri bebeğin cansız bedenini bölgeye bırakan kişi ya da kişilerin yakalanması için çalışmalarını sürdürüyor.